Şehzadeler ilçesi Tekeliler Mahallesi sınırlarından geçen Bahadır Çayı'nda dün yaşanan sağanak yağış sonrası taşkınlar meydana geldi. Yaşanan taşkın sebebiyle Tekeliler ve civar mahalleleri Şehzadeler ilçesine bağlayan Tekeliler Köprüsü jandarma ekipleri tarafından trafiğe kapatılarak olası bir olumsuzluğun önüne geçildi. Şehzadeler Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri hızlı bir planlamayla kısa sürede iş makineleriyle olay yerine giderek köprüde çalışma başlattı. Gece geç saatlerde başlayan ve yaklaşık 4 saat süren çalışma sonrası taşkınla birlikte gelen atıkların kapattığı köprü temizlenerek yeniden açıldı. Bu tür sağanak yağışlar nedeniyle dönem dönem sıkıntıların yaşandığını ifade eden Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, bilindiği gibi 2 gündür şehrimiz sağanak yağış etkisi altındadır. Bu nedenle biz Şehzadeler Belediyesi olarak tüm ekiplerimizle herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için teyakkuz halindeyiz. Dün akşam yaşanan yoğun yağış sonrası gece yarısı itibariyle Tekeliler mahallemizin hemen alt kısmından geçen Bahadır Çayı'nda taşkın meydana gelmiştir. Bununla birlikte çevresinde bulunan birçok tarlada su altında kalmıştır. Vatandaşlarımızın ihbarı üzerine hızlı bir şekilde planlamamızı yaparak bölgeye iş makinelerimizi ve ekiplerimizi sevk ettik. Jandarma ekiplerinin almış olduğu güvenlik önlemleri nedeniyle yol zaten trafiğe kapatılmıştı ve bu nedenle herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Ekiplerimiz olay yerinde yaptığı inceleme sonrasında su taşkınının getirmiş olduğu zirai ve tarımsal atıklar Tekeliler Köprüsü'nün her iki tarafına dolanarak köprüde tıkanma yaşanmasına neden olduğunu tespit etti. Hızlı bir şekilde çalışmaya başlayan ekiplerimiz yaklaşık 4 saatlik bir çalışmanın ardından köprüdeki tıkanıklığı açmış, yağmurla birlikte gelen suyun rahatça çay yatağında akmasını sağlamışlardır. Ekiplerimiz her ihtimali göz önünde bulundurarak şehrimizde yaşanabilecek her türlü olumsuzluğa rağmen sabaha kadar hazır bir şekilde beklemişlerdir. Tüm hemşerilerimize geçmiş olsun dedi.